Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta havai fişek devresi ve havai fişek gösterisi nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben böyle bir devre yaptım. Elimize kılık taşımızı alıyoruz. Şuraya şöyle koyuyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sesten rahatsız olmayın diye çok şey yapmadım. Akşam oluyor. Ben sesi bu çekiyorum. Arkadaşlar şimdi ilk önce havai fişeğin nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Şimdi alıyoruz şeyimizi elimize. Arkadaşlar barut lazım ve kağıt lazım havai fişek yapmak için. Şöyle kağıdı buraya, barut da buraya koyduğumuzda havai fişek oluyor. Ama havai fişek gördüğünüz gibi bu havai fişek de öyle gidiyor sadece. Sadece gidiyor öyle. Bu havai fişek işimize yaramayacak arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Boyalı yapacağız arkadaşlar ve bir de şekilli. Mor yapalım. Mor yapmamıştım. Boya. Şimdi buraya giriyoruz. Kafa da lazım arkadaşlar. Ben de bilmiyorum kafa nasıl, niye lazım. Kafayı buraya koyuyoruz. Boyayı buraya koyuyoruz. Daha barut da buraya koyduğumuzda bize ne veriyor? Kırık bir şekilli mor bir havai fişek yıldızı veriyor. Bunu alıyoruz şuradan. Bunu koyalım. Şuradan bunu buraya koyuyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. Ve bunu da buraya koyuyoruz. Evet. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mor bir havai fişeğimiz oldu. Bakın. Ne güzel. Hoppa. Şu bu boşmuş. Buna mor koyalım. Tekrar açacağım. Görüntüyü görün diye. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar şimdi size en önemlisi şu sistemin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu sistemle çok güzel böyle güzel şeyler yapabilirsiniz. Bakın şimdi. Bak birer tane fırlatınca bu kadar güzel bir görüntü oluyor. Arkadaşlar şimdi biraz uzağa gidelim. Arkadaşlar öncelikle kızıl taş yenileyici alıyoruz. Ve şöyle ortasında durup şöyle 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 koyuyoruz. Olmadı. Neden olmadı? Arkadaşlar çünkü şey böyle olacak. Göstereyim size durun. Şu şeyler böyle duracak. Köşede duracak. Nasılmış? Şöyle. Tamam, buldum. Şöyle koyuyoruz. Uzağa geçelim. Şöyle koyuyoruz. Şöyle koyuyoruz. Şöyle koyuyoruz. Şöyle koyuyoruz. Oldu mu? Oldu arkadaşlar. Böyle köşeli duracak. Arkadaşlar onun sürekli yanması için de böyle yapıyoruz.
Niye böyle oldu? Durun bakalım. Hayır yanıyor ya, dur. Yapacağım arkadaşlar. Şunu kırıyoruz. Hah, oldu. Tamam. Hah, arkadaşlar böyle sadece böyle tık tık yaptığınız anda zaten iş çok kolaylaşacak. Arkadaşlar şimdi şuraya geliyoruz. Şunu kırıyoruz. Sonra buradan böyle istediğiniz kadar fırlatıcı yapabilirsiniz. Hatta bu sefer çok büyük bir şey yapacağım. Hatta şöyle yapsak var ya, muhteşem bir şey olacak. Şöyle. Ama olmayabilir. Çünkü yakamayabilir onun üstünü. Şöyle koyuyoruz. Şuraya koyduğumuzda oluyor mu? Şuraya koy. Maalesef olmuyor arkadaşlar. Olduğu kadar alıyoruz. Şunlara hiç gitmedi mesela gördüğünüz gibi. Heh, buraya gelmiş. Şimdi sorun. Şöyle. Buraya da gelmiş. Yanlış. Şöyle. Ay. Yanına koyamadım. Nerede? Heh. Şöyle koyunca yanıyor mu? Yanmıyor. Heh. Şimdi yanıyor mu? Heh, şuradan yanıyor. Şuradan. Buradan da yanıyor. Buradan yanmadığımı şöyle anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şunun üstüne koyarsınız. Yanmıyormuş demek ki. Şuraya koyarsanız ha, yanıyormuş. Buradan itibaren yandığına göre şöyle şuraya koyuyoruz. Ve şöyle yanıyor mu? Şuralar yanmıyor. Normal sistem yapalım o zaman arkadaşlar. Şuraya koyuyoruz. Oo, şunu kırmamız lazım. Tamam. Sonra onun yanından çekiyoruz. Ve koyuyoruz. Sonra onun yanından ve koyuyoruz. Böyle böyle arkadaşlar istediğiniz kadar koyabilirsiniz tabii ki. Sınırlama yok. Evet arkadaşlar, böyle koyduktan sonra durun. Tamam. Şöyle olsun. Buraya şunu koyalım. Arkadaşlar şimdi havai fişek. Bir sürü havai fişek yapmamız lazım. Ben buradan alacağım. Yapmaya uğraşmayacağım şimdi. Mantığını anladınız siz zaten.
Mantığını anlayınca zaten şey kalmıyor. Değişim mi? Tamam. Şimdi elimizi boşaltalım. Ve şuradan arkadaşlar kırmızı. Gördüğünüz gibi. Şimdi kırmızıyı koyduk. Tamam. Kırmızıyı koyduk. Ha, mor. Moru koyduk. Tamam. Sesini kısabilirsiniz aslında arkadaşlar. Çünkü bayağı bir ses çıktı. Şimdi mavi koyuyoruz. Şuraya da kırmızı koyalım. Hı. Arkadaşlar şu anda bir aksilik olmazsa görüyor musunuz arkadaşlar? İki tane kırmızı yaptım. Şu kırmızının yerine başka bir şey boya koyabilirim. Daha güzel dursun diye. Ne koyabiliriz? Sarı olur mu? Turuncu var. Tamam, turuncu olur. Şimdi turuncu ve giriyoruz. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Kafayı buraya, boyayı buraya, barutu da buraya koyuyoruz. Ve bize bunu veriyor. Sonra bunu yapmak daha kolay zaten. Bunu buraya, bunu buraya, bunu da buraya koyduğumuz anda her taraf turuncu boya oldu. Bu neymiş? Turuncu mu? Turuncu, tamam. Elimizdeki turuncu şu boştu galiba, evet. Şimdi arkadaşlar bu görüntü çok güzel olacak. Atıyorum. Nasıl arkadaşlar? Arkadaşlar çok süper bir şey. Şuraya arkadaşlar böyle görüntü olmasın diye şunu da koyabilirsiniz. Bakın. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de videoya like atmayı unutmayın. Bye.